Arkadaşlar, video başından görmüş olduğunuz gibi CraftRise Skywars'a yeni haritalar gelmiş. Bugün CraftRise yeni gelen haritaları test edeceğiz. Hadi test edelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yeni haritayla karşınızdayım. <sighs> Lan bu neymiş lan, ilk defa oynuyorum ha. Allah. Güzel bir maç bizi bekliyor. Böyle hemen toplayalım şuraları. Yumurtayı da al. Çı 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 çı. Siz de bu arada hemen aşağıdan bir videoyu beğenip kanala abone olmayan varsa bir kanala abone olursa çok güzel olur arkadaşlar. Şöyle şunları bir alalım. Hop hop hop. Şunu da giy. Hemen şuradan bir yol yapalım. Yumurta yapsın. Şurada bir dayı var. Biraz tehlikeli birine benziyor. Bunlar birbirini kapışsın hemen. Çı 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 çı. Clean up'a gidelim. Clean up. Merhaba dayı, nasılsın? İyisin? Seni gördüm ama ben. Hop aşağıya. Ben ölmedi. Tipe bak. Ama alev topum var. Hi. Tamam. Lan. Adam ölmedi dayı. Bana ne? Ben bu adamı aslında kesebilirim de. Ya sal gitsin. Videonun sonunda keseriz onu. Burada bir dayı var. <clears throat> Dur bakalım. Bir olta bulabilirsek çok güzel olacak ama. Oltam yok. Kapışın kapışın kapışın. Kapış kapış, gel buraya. Sene kanka ya. Oh shit. Adama vuramıyorum kanka. Oy oy. Yavaş. Adama vuramıyoruz aga. Neyse biz de bunu keseriz. Şaka yaptım, şaka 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 şaka. Ben de bunu keserim. Diğeri de beni keser. Falan filan. Ne yapıyorsun ya? Adam Diamond set hasar yemiyor. Ben de Diamond setim ama oltam yok. Böyle kaçalım. Oltam yok. Canın yemek de yok. Sıkıntıdayız bir tık. Kanka geldi adam. Kanka <laughs> aha, yeter ama ya. Oltam yok birader. Sikeceğim ha. Olta yemekten kafam döndü aga. Yapma artık, yeter ya. İşte birinci partta oltamız yoktu. Biraz talihsizlikler oldu tabi. Bu part inşallah kazanacağız, biliyorsunuz ben Bedwars'cıyım yani. Skywars'tan anlamam çok. Ama halledeceğiz. Win alacağız, rahat olun. Bu part win alacağız. Oltayı buldum, tamam. Rahat olun. Rahat olun. Lan oğlum. Bu adamı direkt keseceğim. Ya da onu keseyim. Ender Pearl'ü çaktım direkt. Ah lan, çalamadım. Gel la buraya. Kaçma. Kaçtı ya. Neyse. Biz de ortaya gidenleri keseriz diyecektim. Burada bir şey yokmuş. Geri mi geldin sen? İskelet miskelet koyuyor dayı bu.
İskeletler yüzünden vuramıyorum. Gelsene birader ya. Üf. Öldürüyor illa kendine. Ben seninle uğraşmayacağım dayı. Hadi uza. Sinirlendiriyor beni ya. <clears throat> Arkadaşlar bu arada texture pack benim kendi texture pack'im olması lazım ama yanlış değilsem. Discord sunucumda indirebilirsiniz. Bu adam niye bana saldırmıyor acaba? Artık ölün kanka ya. Biriniz ölün artık ya. Hepiniz ölün ya da. Ben bu maçı alabilirim. O sondaki ilk baştaki adam öldüyse şu mu o? Ya bunların ikisi bana dalıyor. Yavaş gelin. Yes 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 Clay. Üstlük yok, üstlük yok, üstlük yok. Koruma var. Koruma var. Falan filan. Evet, 1v1 kaldık. Hemen biraz aksiyon yaşadık. O eleman ölmüş. Buna bir lav koyduk mu bu adam sıkıntıya girer. Lan lavım gitti. Alo. Aa, ölüyorum. Ölüyorum. Bir kalbim var. Ok atıyor. Tutturamaz ki, tutturamaz ki. Ya öleceğim ben buna. Ha ha, kazandım. Arkadaşlar, İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi yeni map güncellemesi bayağı iyiydi. Video beğenip kanala abone olup Discord'a gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.